Herkese merhaba arkadaşlar. Uy, ışığımızı düzenleyelim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir mucize videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizinle bir bebek tanıtımı gerçekleştireceğim. Aslında bu bebek bende bayağıdır var ama açığını da tanıtmam <laughs> gerekiyordu ve ben bu ürünü kutudan çıkarmayı hiç istemiyordum. Bu yüzden arkadaşlar açığını da şu an sahibim. O yüzden hem açığını hem kutulusunu tanıtmış bulunacağım ve ürünü daha detaylı tanıtma fırsatım olacak. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce size tanıtacağım bebeği göstereyim. Gördüğünüz gibi Mucize'den Adrian'ın, yani Kara Kedi'nin Uğur Böceği haline dönüştüğü bölümden bir bebek var karşımızda ve bu bebek çok güzel bence. Yani farklı olduğunu düşünüyorum ve ben bu bebekleri gerçekten çok beğeniyorum. Biliyorsunuz artık Mucize'nin yeni bebekleri çıktı ve yeni bir tane üreticisi var. Yapımcısı, yani tasarlayan falan filan, neyse. Yani marka değişti. Ve bu yüzden artık bu bebekler birazcık nadir olacak. <laughs> O yüzden beğeniyorsanız arkadaşlar hala bulma fırsatınız varken lütfen gidip bulun. Sonra bulamazsanız üzülebilirsiniz ama yenileri de çok güzel arkadaşlar. Sadece yüzleri çok farklı geldi bana. Ama bununla ilgili bir video sonradan paylaşabilirim. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen tanıtıma başlayabilirim. Gördüğünüz gibi kutusundan tanıtmaya başlayacağım bebeğimin bir de açığı var demiştim. O da bu şekilde <laughs> arkadaşlar. Yani elimde şu an <laughs> hem açığı hem kutulusu var ve bu yüzden Allah her şeyi devirdim. Bir saniye. Evet, yani demek istediğim hem kutulusu hem şeyin bebeği var. Sanırım kamerayı birazcık hareket ettirerek konuşacağım. Çünkü kamera sabitken ürünleri göstermek çok zor oluyor. Bu yüzden sanırım bu video birazcık hareketli olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bebeğimiz var ve burada da kutulusu var. <laughs> Bu şekilde. Şimdi ilk önce kutudan bir tanıtıma başlamak istiyorum hemen. Burada gördüğünüz gibi işte Mucize, Zag'a ait olan logo, karakterimizin işte görseli falan var burada da gördüğünüz gibi. Burada full logolar var zaten. Burada eski üreticinin logosu. Evet arkadaşlar, şimdi bebeği böyle bir yatırıp kutusunu iyice bir göstermek istiyorum. Burada kara kedinin e, amblemi var. Yani kendi yüzünün üstündeki şeyler var. Burada Tiki'yi görüyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz Uğur Böceği'nin kıvırmisi. Normalde bunlar hep kutuda düşüyor. <laughs> Benimki hala düşmedi. Bu konuda çok şanslıyım. Kutuya dikkat edin arkadaşlar çünkü düşüyor gerçekten. Burada da Uğur Böceği'nin yoyosu, telefon artık ne diyebilirsek. Aksesuarı mevcut ve burada kutuda böyle poz veriyor. Bebeği şöyle bir göstereyim.
Kenarlarda da gördüğünüz gibi burada Uğur Böceği'nin böyle desenleri var. Bu Uğur Böceği'nin kostümünün desenlerine çok fazla benziyor. Böyle sanki bal petekleri varmış da şeymiş gibi. Yan tarafta da yine karakterimizin görseli var arkadaşlar. Buradan görmüş olduğunuz gibi bu fotoğraf bence çok güzel bu arada. Kara Kedi'nin fotoğrafının aynısının üstü böyle Uğur Böceği tasarlanmış gibi. Çünkü poz bilindik bir poz. Arkaya geçtiğimizde arkadaşlar burada diğer bebeği falan görebiliyoruz. Burada Lady Noir ve Monty Mouse var. Burada benden Lady Noir var ama Monty Mouse almayı düşünmüyorum. Neden bilmiyorum. Bence güzel bebek değil. Ama siz beğeniyorsanız hala mağazalarda mevcut. Ve burada da her, yani tüm bunların hepsinin ayrı ayrı satıldığına dair notlar mevcut. Ve burada da işte hepsini topla falan diyor koleksiyon için. Burada da yine Adrien'i görüyoruz. Burada arkada <clears throat> Paris'in olduğu şey var. Arka plan ve burada da bebeğimizin görseli var. Evet arkadaşlar, kutuyu tanıttığım için artık bebeğe odaklanmak istiyorum. İlk önce yüzünden tanıtıma başlayabiliriz diye düşünüyorum. Kara kedinin saçından birazcık daha farklı. Kara kedinin kulakları ve saçları birazcık daha böyle dağınık. Hatta onu da getireyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kara kedinin yüzü e, böyle birazcık daha sivri gibi ya da benziyor ama e, dudağı biraz daha küçük gibi geliyor. Neyse, saçları bayağı bir farklı görmüş olduğunuz gibi. E, şimdi kara kediyi geri götüreceğim. Evet arkadaşlar, burada da Uğur Böceği var ve Uğur Böceği'nin maskesine gayet güzel benziyor. Ve kıyafetleri, bence kıyafetleri gayet uyumlu ve güzel. Bence e, Uğur Böceği'nin kafesiyle Adrien bayağı bir yakışmış. Evet, şimdi şu iki bebeği kaldıracağım ve sadece bu bebeğe odaklanacağım. Sadece göstermek için getirdim. Evet arkadaşlar, yüzüne odaklandığımızda saçları çok farklı. Ve nedense benim baba, baba <laughs> ne babası be, bebeğimin kafasından ses geliyor. Duydunuz mu bilmiyorum ama çıngırak gibi bir ses geliyor. Nedenini bilmiyorum, çözemedim henüz. Kutuda aynı şey var mı diye merak ediyorum ama büyük ihtimalle vardır. Yani bebeğin içine bir şey koymuş ihtimalleri yok çünkü. Neden sallanıyor bilmiyorum. Sanırım içindeki aparat sallanıyor olabilir. Neyse, yüzü bu şekilde, yani detaylıca bir göstereyim. Ee, şimdi arka saçına geçelim. Saçı da bu şekilde. Evet arkadaşlar, bebeğin kıyafetine gelince. Burada böyle boynunu sarıyor. Yani Uğur Böceği'nin kıyafetine çok benziyor bu boyun kısmı. Ve burada sanki böyle kaslarını çerve, çerçeveliyormuş gibi. Etrafında da böyle benekler var ve kenarları böyle siyah olacak şekilde. Kostümü hem siyah hem kırmızı renkleriyle böyle ve elleri de siyah renkte.
Arkadaşlar kapı çaldı, özür dilerim. Şimdi ayakları da bu şekilde. Burada bir tane benek var ama tuhaf duruyor. Ayakları zaten eklemli biliyorsunuzdur. Oynat, oynatabiliyorum. Bu bacağı da bu şekilde. Kenarları böyle. Dikişleri de kenardan böyle çevireyim bir dakika. Önden bu şekilde duruyor. Yani burada bir tane böyle şey varmış gibi. Desenleri bu şekilde. Arkaya geçecek olursak birazcık cırcır sorunu çekiyorum burada. Ama şöyle kapalı. Birazcık daha düzeltebilirim aslında, bir dakika. Neyse. Arka tarafta bu şekilde. Yani burayı <laughs> ne kadar anlatabilirim bilmiyorum. Burası böyle geliyor. Yani hem siyah hem kırmızı. Evet arkadaşlar, bebek bu şekilde. Yani bebek hakkında daha fazla anlatabileceğim bir şey olduğunu zannetmiyorum. Çünkü kostümü çok detaylı değil. Şimdi aksesuarına geleceğim. Aksesuar bu şekilde. Bir tane telefonumsu, yoyomsu bir şey ve burada tutacağı var. Aynı Uğur Böceği'ninkinin aynısı falan diyebilirim. Hatta Uğur Böceği'ninkini de getireyim şimdi buraya. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi üstteki bu bebeğin olan, alttaki de Uğur Böceği'nin. Sadece benekler farklı arkadaşlar. Başka hiçbir fark yok. Evet arkadaşlar, yine kapı çaldı. Onun sesi de hatta kameraya gelmiş olabilir. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bebeğim bu şekildeydi. Umarım bebek hoşunuza gitmiştir. Yeni bebekleri de açıkçası tanıtmayı çok istiyorum. Onları da tanıtacağım. Umarım yakın bir zamanda olur. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videom bu kadardı. Umarım diğer videolarımda göz atabilirsiniz. Arkadaşlar, oyuncak tanıtımlarının olduğu oynatma listesini bu videonun sonuna eklenti olarak ekleyeceğim. Oradan tüm oyuncak tanıtımlarına ulaşabilirsiniz. Yani bebek figür falan da hepsinin içerisinde. İyi günler dilerim. Ve daha fazla mucize videosu için kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü mucize adına birkaç tane daha videom var. Ee, sürpriz paketleri falan açtım. Çakma ürünleri de inceledim. Onları da göz atabilirsiniz. Evet, herkese iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.